Merhaba arkadaşlar, ekran jürisi Mustafa Kılıç'ın kanalına hoş geldiniz. Bu videoda size Çukur ne zaman başlıyor, işte o muamma, herkesin merak ettiği cevabı vereceğim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı, videoyu likelamayı, bildirim zilini açmayı ve yorumlamayı, aynı zamanda arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın diyerek videoya başlayalım. Evet, Çukur pandemiden dolayı erken sezon finali yapıp Mart ayında bitirmişti. Yeni sezonu herkes merakla bekliyordu. Kimisi için Temmuz, kimisi için Ağustos'ta başlayacağı konuşuldu. Daha sonra 15 Ağustos'ta sete çıkılacağı gündeme geldi. Herkes bir heyecan bir heyecan. Çukur yani Ay Yapım ve Çukur ekibi bir fotoğraf paylaştı. Bir tane video paylaştı. Çukur ekibi senaryo okumalarına geçti demişti. Şimdi okuma provasını gördük, hepimiz çok heyecanlandık. Dedik ki bu hafta çekecekler, hemen haftayı yayına koyacaklar. Bu heyecan herkesi sarmıştı ama öyle de olmadı. Sonra bir hafta daha geçti. O hafta da yayınlanmadı. Sonra bir hafta daha geçti. O hafta da yayınlanmadı. Dizilerin bir kısmı bu hafta yeni sezona başlangıç yaptı. Geriye kalanı ise önümüzdeki hafta yeni sezon başlangıcını yapacak. Çukur'la ilgili ise muamma var. 7 Eylül mü, 14 Eylül mü? Çok karışık bir durum biliyorum. Herkesin beyni yandı. Şimdi 7 Eylül demiştim ben kaç gün önce açıkladığımda 7 Eylül'de yayınlanacak arkadaşlar demiştim. %80 7 Eylül, %20 14 Eylül demiştim. Ama ne oldu? Geçtiğimiz gün yani pazartesi günü fragman yayınlandı ve fragmanda hala yakında yazıyordu. İnsanlar bir hüsran daha. Abi ya hani 7 Eylül'dü? 7 Eylül olsaydı bu fragmanda yazardı diye beni mesaj bombardımanına tuttunuz. Derken o zaman size müjdeyi vereyim arkadaşlar. Evet, aldığım son dakika bilgisine göre. Yani sizin için bu heyecanı yaratıyorum. Bak hani izliyorsunuz ya Çukur kanallarını. Adam bir sürü şey anlatıyor ama başlığı bir türlü anlatmıyor ya. Benimki de öyle oldu şu an. Her şeyi anlattım, hala başlığı anlatmıyorum. Başlığı açıklıyorum arkadaşlar. Çukur 7 Eylül pazartesi günü yeni sezon bölümüyle ekranlarda olacak arkadaşlar.
Hazırlanın. Çok eğleneceğiz.
Hı hı.
Çukuruma hoş geldiniz.
Yanlış duymadınız. 7 Eylül pazartesi günü Çukur yepyeni bir sezonda karşınızda olacak. Çok merak ettiğimiz konular var. Yamaç'la Cumali'nin karşılaşmasında Yamaç'ın vurulması. Acaba Yamaç'a ne olacak? Eğer Yamaç'ı Cumali vurduysa, bu adam hastaneye girdiyse, bu adam nasıl Barış Arduç'la Arık Böke'yle kavga etti? Yani hastaneden çıkar çıkmaz o kavgaya mı gitti? Ya kardeşim bir dakika, Nehir öldü galiba diye düşünüyorsunuz ya. Ulan Nehir öldüyse Yamaç hastanedeydi. Nehir hastaneye gitti ziyaret etmeye. Efsun neredeydi? Efsun'la Arık arasında da bir şeyler oluyor. Serel Erdenet diye bir karakter girdi. O da Cumali'ye laptopu verdi ve Cumali, evet Cumali ondan öğrendi. Azer 3. bölüm ölecek. O zaman kim öldürecek? Kesin Metin kardeşin intikamını alacak. Doğru, Azer hastanede, orada, o burada falan filan derken çok karmaşık bir durum değil mi? Vartolu da hapishanedeydi galiba, o da çıkacak.
Bir sahnede de İdris Baba'yı gördük yaşıyor mu diye. Hayır arkadaşlar, yaşamıyor. Hayal, onun da altını bir çizelim. Yani arkadaşlar bu soruların hepsinin cevabını, benim de beynimi yakan bu soruların cevabını 7 Eylül Pazartesi günü Çukur'un yeni sezon yeni bölümüyle göreceğiz arkadaşlar. Efsane bir sezon sizi bekliyor. Efsane bir sezon bizi bekliyor arkadaşlar. Bunu da söylüyorum, veda ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. İlk müjdeyi benden duydunuz. Yayıyoruz. Mustafa Kılıç Online etiketleyerek arkadaşlar. Lütfen bu videoyu da yayalım, birbirinize atın. Görüşürüz. Bay bay.